Merhabalar Konuşmasam Çatlarım kanalı takipçileri ve takip etmeye aday olanlar. Şimdiki konumuzda aşılama, çipleme, işte etrafta dolaşan konular hakkında konuşacağım. Ara sıra videolarda kendimden de bahsetmek istiyorum. Neden bu kanalı açtım, neden konuşmasam çatlarım şeklinde. Arkadaşlarım genelde beni komplo teorisyeni olarak eleştirirlerdi. Ben 20 yaşımdan beri kendimi bildim bileli böyleydim. Önümüzdeki dönemde neler olabileceğine dair tahminlerde bulunurdum. Ben öyle televizyonda her gördüğüm şeye inanan bir insan değilim. Genelde araştırma yoluna giderim. Hani bazen görürsünüz ya, bir deli saçması bir paylaşım Facebook'ta bir paylaşır, viral olur. 1000 milyon kişi tarafından paylaşılmıştır. Ben her gördüğümü paylaşmam, her gördüğümü duyurmam. Aralık ayında şöyle bir olay gerçekleşti. Kahvede arkadaşlarla okey oynuyoruz. Dedim ki dikkat edin, son okeyleriniz olabilir. Çünkü o zaman Çin'de virüs salgını vardı. Wuhan kentindeydi. Baktım ki insanlar Wuhan'dan dışarı çıkmaya başlıyorlar ve virüs hızla yayılıyor. Çin'de zaten herkes gördü ne kadar hızlı yayıldığını. Tabii tahmin ettiğim farklı şeyler de vardı. Virüs nasıl yayıldı, virüs nasıl Türkiye'ye geldi konusunu başka bir videoda işleriz. Burada ana tema, arkadaşlar benimle dalga geçiyorlardı. İşte komplo teorisyeni diye. Ama zamanla gördüler ki Türkiye'ye geldi ve Türkiye'yi ciddi şekilde tehdit ettikten sonra ya işte ekonomik tahminlerin iyi çıkıyor, bu tarz tahminlerin iyi çıkıyor, neden bir kendine bir kanal açmıyorsun? En azından bizim başımızı şişireceğine başka insanların başını şişir diyerek beni teşvik ettiler. Ben de bu kanalı açma kararı verdim. Çünkü onlara da söylediğim buydu. Konuşmasam çatlarım. Ve kanalın ismi bu şekilde bu hale geldi. Şimdiki konumuz etrafımızda sürekli konuşulan işte aşılanacak mıyız, çiplenecek miyiz konusu. Bu konu şuradan çıktı. Bill Gates'in hayaliydi. Bill Gates'in bir belgeseli vardır. Şu an Netflix kanalında da yayınlanıyor. Onu izleyebilirsiniz. Yaklaşık 3-4 bir bölümlük bir belgesel. Afrika'da doğan çocukların çocuk felcinden müzdarip olduğunu belirterek bütün Afrika'yı aşılama kararı alıyor ve yola çıkıyor. Ciddi servetler harcıyorlar. Milyar dolarlar servetler harcayarak her çocuğa ulaşmaya çalışıyorlar. Yani öyle bir melek şeklinde belgeseli yayınlamışlar ki demek ki böyle bir belgeseli yapma gereği duymuşlar. Yani çeşitli şeylere atlama gereği duymuşlar diye tahmin ediyorum. Başarılı oluyorlar, başarılı olamıyorlar ayrı bir konu. Hedefleri bütün dünyayı aşılamak. Şimdi günümüzde bu aşı konusu nereden geldi? Aşı toplantıları yapıyorlar. İşte küresel aşı zirvesi. Buna hatta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da katıldı geçtiğimiz günlerde ve ülkeye açıklamalar yaptı. Şöyle bir soru insanlardan gelmiyor. Koronavirüsün aşısı bulundu mu ki tüm dünya bu konuda aşılanacak şeklinde. Önce bir aşıyı bulun. Yani insanların bunu kendi kendine sorması lazım. Aşıyı bulun önce, sonrasında gidelim. Şimdi tabii bu dünyada bu kararları Dünya Sağlık Örgütü alıyor. Onların elinden geçiyor bu kararlar. Zaten dikkat ettiğiniz zaman ülkelerde bir serbestlik başladığı zaman, işte bir Haziran serbest dediği zaman bütün dünya ülkeleri sırasıyla tık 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 kapılarını açıyorlar.
Ticaret başlıyor. Şimdi bu kararı veren, tavsiye eden kim? Tabii ki Dünya Sağlık Örgütü. Vaka sayıları ciddi oranda düşmedi. Yani sıfırlanmadı. Bir iki ülke dışında biz koronavirüsü yendik diyen çıkmadı. Ama neden oldu da serbestleşti? Tahmin ediyorum virüs beklendikleri oranda yayılmadı. Ve bunun yayılmaması da onların işine gelmedi. Şu anda görüyorsunuz yani Amerika'da eylemler var, tüm Avrupa'da eylemler var. Vaka sayılarında niye artış yok? Neden vaka sayıları tavan yapmıyor? Benim tahminime göre virüs etkisini yitirdi. Ya da bu alınan kararlar virüsün küresel güçlerin beklediği oranda yayılmadığını gösterdiği için çeşitli serbestlikler başladı, ardından kaoslar başladı. Bunun sonu nasıl ilerleyecek hep beraber göreceğiz. Çipleme teknolojisine de gelirsek, çipleme insanları takip edecekler. İnsanlarımız da korkuyorlar. Aa, çiplenirsek bizi tuvalette de mi görecek? Adam seni tuvalette izlemek için çiplemiyor ki. Adam şu şekilde seni çipliyor. Zaten takip unsuru yıllardır devam ediyor. Yani bu hayvanlarla başladı ilk önce. Ev hayvanlarını çiplemeye başladılar ve bu onların pasaportu yerine geçti. Sonradan ciddi kararlar aldılar. Bir ev hayvanını uçağa bindirip başka bir ülkeye taşıyamıyorsunuz çipi olmadan. Ve çipiyle bütün bilgileri okuyorlar. Hatta bu çipleme teknolojisini ilk bulan şirketin adı Home Again. Tekrar eve dönüş. Günümüzde ne kadar manidar değil mi? Sonra da iş tabii hayvanlarda yeterli deneyler sağlandıktan sonra ki vücut bu çiplemeye tepki göstermiyor. Yani normalde yabancı bir madde girdiği zaman bünye atar. Ama hayvanlarda gördüler ki doğru şekilde çipleme yapıldıktan sonra vücut bunu kabul ediyor. Şimdi geçtiler insanlara. Bunu tabii sizi tuvalette veya gizli mahreminizde gözlemek için yapmıyorlar. Bu ciddi bir popülasyon kontrolü şeklinde gerçekleşecek bir şey. Ama bunun sonucunda banka hesabınız, kimliğiniz bile hayvanlarda gördüğümüz üzere bunun içinde olacak. Yani bundan sonra ben çocuğuma bir 100 lira harçlık vereyim dediğiniz zaman ki para olmayacak. Muhtemelen para birimlerini virüs yayıyor gerekçesiyle ortadan kaldıracaklar ve bütün para işte vücudunuzun herhangi bir yerinde bulunan bu çipin üzerinde olacak. 100 lira verdiği zaman bu şekilde aktarma yapacak size ve onun çipinden sizin çipinize geçecek. Tabii otomatikman bütün sistem dünyadaki para akışını seyredebilecek. Onun dışında değişik komplo teorileri var. Bunlara girmeyeceğim. İşte içinde siyanür olacak. Öldürmek istedikleri insanları kıtalar arasından tek bir düğmeyle öldürecekler şeklinde. Bunlara girmiyorum. Gelelim burada Elon Musk'a. Elon Musk bildiğiniz üzere önce 16.000 uydu gönderecekti. Gönderdiği tarihler de manidar. Mart'ın başında uydu göndermeye başlıyor. Uydunun ismi Starlink. Yani komplo teorisiyle ilgilenen insanlar bilir Starlink'in ne demek olduğunu. Yani Starlink yıldız bağlantısı demek. Yıldız bağlantısı da aynen gördüğünüz gibi Starbucks'taki gibi mesela yıldız parası, Star Wars mesela yıldız savaşları şeklinde ilerleyen serilerde olduğu gibi yıldızla alakalı bir şey. Bu yıldız da Siyonizm yıldızı. Hepinizin bildiği gibi. Artık diyor ki yani Starlink'i gönderdik. Bağlantıyı kurduk. Gerekçesi de şu şekilde duyuruyor dünyaya. Bu uyduları niye gönderiyorsun? Ucuz internetten insanlar yararlansın diye. Dur bakalım. Normal olarak benim aklıma şu soru geldi. Tamam da Amerika'nın bilmem neresinden Elon Musk işte tepemize uyduyu gönderdi. Bu bana nasıl uygun internet sağlayacak? Yani uygun fiyatlı internet sağlayacak. Her ay başı gidiyoruz. Türk Telekom sağ olsun 2 ekleyip geri gönderiyor. 2 sene taahhütten çıkamıyorsunuz. Bilmem ne yapamıyorsunuz. Ne diyecek yani? Sokak sokak ofis açıp da Elon Musk internet servisi diye bize internet paketimizi alacak. Yok. Yani peki 42 bin uydu niye gönderdi? Bunun için birkaç tane teorim var.
Bunlardan birincisi zaten uzay, yani atmosfer dışına bir şey gönderebildiklerine pek ihtimal vermiyorum. İşte orada yer çekiminin az olduğu bir yer var. Zaten uçakla atladığınız zaman düşüş belli bir şekilde ilerliyor. Yani yavaş ilerliyor. Yer çekiminin gücü arttıkça düşme hızınız artıyor. Orada bir yer var. Yani atmosferin son tabakasında gönderiyorsunuz uyduları. Onlar da işte güneşten aldıkları enerjilerle orada dönüyorlar. Şu an işte televizyon uyduları var. Çeşitli haberleşme uyduları var. 42 binde bu arkadaş uydu gönderdi. Göründüğü üzere zaten havalar bir şekilde ısınmıyor. Ya da ısındığı zaman direkt 2 gün sonra yağmur yağıyor. Tekrar soğumaya başlıyor. Bill Gates'in bir projesi vardı. Zaten bunu belgeselde de göreceksiniz. Haberlerde de duymuşsunuzdur. Atmosfere tebeşir tozu yayarak dünyayı soğutma planları. Yani ya böyle bir şeydir. İkinci kısmına gelirsek yıldız bağlantısı dedikleri kısım. Yani bize hologram, 3 boyutlu görüntüler gösterebilirler. Zaten insanlık ne duysa inanacak duruma geldi. Yani şu an kapınız çalsa, uzaylı gelse neredeyse çay ısmarlayacak duruma geldiniz. Ne göktaşı görmediğiniz kaldı, ne işte virüs salgını görmediğiniz kaldı. Çeşit çeşit olaylarla her gün bizim medya dolduruyor zaten. Yani şu anda uzaylı da görsek şaşırmayız, göktaşı da görsek şaşırmayız. O yüzden 42 bin uyduyla çeşitli 3 boyutlu hologramlarla bize sahte UFO'lar gösterseler inanırız. Hatta bu bombalayabilir yani. Bu UFO'lar çeşitli saldırılar da düzenliyor. Saldırı düzenlemede ne var? Hologramı gördüm zaten. Hologramla göster, çeşitli silahlarla bombala. Yani istediği şekilde taarruz da gönderir. Bilgisayar oyunları oynayanlar bilir. Red Alert oyunlarında lazer silahlar vardı böyle uyduyla gönderilebilen. Buradan temas ediyor uyduya. Uydudan da istediği noktaya lazer saldırısı düzenliyor. Böyle bir lazer silahı olur. Her şey olabilir. Kesinlikle ucuz internet olamaz yani. Böyle bir saçmalık ben duymadım. Elon Musk'ın uzay seyahatiyle ilgili görüntüler vardı. Fareler var, çöp poşetleri roketin yanına sarılmış, bu kadar ucuz işçilik mi olur vesaire diye. Bunları görmüşsünüzdür zaten. En az 2 uzay filmi izleyen arkadaşımız bu görüntülerin sahte olduğunu kolaylıkla anlayabilir. Yani bunu kolay. İnsanesi zaten tam bir facia. Atmosfere giriyor, saniyede lak diye kalktığı yere oturuyor. Böyle bir şey var mı? Uçağı indiremiyor pilot o hızla. Mars projeleri var mesela. Mars'ta hayat yok, su yok. Bildiğiniz toprak yani bizim Konya Ovası gibi. Elon Musk dayımız orada yapay işte atmosfer yaratmayı, fanusa sokmayı falan düşünüyor. İnsanlık için gelecek olur umuduyla. Ya dünyayı bitirdiniz, Mars'a çıkması mı kaldı? Benim buradan özel uçağım olsa doğru düzgün kalkamıyorum. İzin vermezler yani. Ama adam istediği gibi uydu gönderiyor. İstediği gibi öteki aşı üretiyor. Kimse sormuyor Bill Gates'e işte senin sağlık eğitimin var mı? Doktorluğun yok, bir şeyin yok. İki tane fikirle Microsoft'u kurup köşeye dönmüşsün. Ondan sonra dünyayı aşılamaya kalkıyorsun. Tekrar başa dönelim. Zaten gördüğünüz gibi aşılama zirvesi, dünya aşı zirveleri falan hep bu Dünya Sağlık Örgütü'nün projesi. Aşı falan bulunmuş değil. Aşı bulunmaz. Aşının bulunması zaten mantıksal olarak mümkün değil. Çünkü koronavirüs zaten RNA virüsü. RNA virüsü olduğu için sizin Herhangi bir hücrenize nüfuz ettiği zaman sizin DNA kodlarınızı alır ve kendi RNA sentezini oluşturup yayılmaya başlar. Sizin bağışıklık sisteminizi şaşırtarak zarar verir. Dolayısıyla ben denek olsam, benim üzerimde aşı üretseler başka bir arkadaşa bu aşı yaramayacaktır. Üretilen aşı sadece bana özel olmuş olacak. Bunun çaresi bu değil. Tamamen vücuda girmeden bunu engelleyip yok etmek şeklinde olur. Aşısının üretilebileceğine zaten inanmıyorum. Son olarak da 5G teknolojisine değinmek istiyorum. Çünkü dünyada herkes şu anda 5G teknolojisinden korkar oldu. Neredeyse 500 metrede bir direkleri dikiliyor. Peki nedir bu 5G teknolojisi? Duydukça artık siz de araştırmışsınızdır 5G teknolojisinin normal 4.5G'den 300 kat güçlü bir yapıda olduğunu. İnternette anlatıldığı gibi bu sinyallerin işte koronavirüs semptomları oluşturduğu veya vücudunuzda bulunan herhangi bir virüsü aktive ettiği vesaire şeklinde. Ben bu konuda biraz daha farklı düşünüyorum. 5G teknolojisi normal 4.5G'nin tamam 300 katı güçte bir teknoloji. Bana kalırsa insana uyumlu teknoloji son zirvesine ulaştı. Yani artık bundan sonra gelişecek teknolojiler, işte sinyallemeler vesaire insana uyumlu değil, insan teknoloji uyumlu hale getirilmeye çalışılıyor. Yani bu 65 yaş üzeri, 70 yaşlar, tuşlu telefon kullananlar, bu teknolojiye uyum sağlayamayacak insanlara karşı düzenlenmiş bir şey diye düşünüyorum koronavirüsü. Önümüz teknolojisinde, önümüz pazarında çocukları şu an aşıladılar zaten. Çeşitli oyunlarla, çeşitli filmlerle, çizgi filmlerle. Şu an 3 yaşındaki bir bebeğimiz bile rahatlıkla bir tablet, bir telefon kullanabiliyor. Bir YouTube kanalında çizgi film istediği gibi seyredebiliyor. Hatta çoğu ebeveyninden daha iyi telefon kullanan çocuklar var. Yani o küçük yaşında. Ama yaşlarımıza baktığınız zaman yaşlarımız tuşlu telefon kullanıyorlar. Görüntülü sohbet bilmiyorlar. Yani onlara satabileceği bu pazarın herhangi bir şeyi olmadığı için. Bu konunun ayrıca bir enerji yorumu var. Sinyali ve enerji iletişime sokup onlar sayesinde telefonla görüşüyoruz veya televizyonumuza görüntü geliyor vesaire. Sinyalleşmeler o kadar güçlü seviyelere gelecek ki maddeyi hareket ettirebilecek. Buna eskiler gayb ilmi derler. Kişisel hakikatini bulmuş iki tane aydınlanmış kişi. Yani buna ister evliya deyin, ister guru deyin. Miller arasından cep telefonuyla görüşür gibi önceleri birbirleriyle haberleştiklerine dair bilgiler mevcut. O zaman içinde bu gayipti, gayb ilmi diyorlar. Ama şimdi baktığımız zaman bu gayiplikten çıktı. Cep telefonlarıyla birbirimizle iletişim haline geçebildik. İlerisinde teknoloji sayesinde Hz. Musa'nın denizi yarması gibi enerjiyle bunu başarabilecekler. Bir maddeyi hareket ettirebilecekler. Enerjiler bu seviyelere gelecek. Elbette ki bu insan bünyesine, insan vücuduna, insanın beyin yapısına zararlı bir şey. Bunların hepsinin çözümü kişisel aydınlanmadan geçtiğine inanıyorum. Yani biz kendi içimizdeki gücü keşfetmedikten sonra bize saldıran gücü zaten durduramayız. Yani biz kendi potansiyelimizi bilmedikten, biz kendi hakikatimizi bulmadıktan sonra zaten dışarıda gelen saldırılara bir engel olabileceğimizi düşünmüyorum. O yüzden hepimiz kendi aydınlanmamızı bir an önce yaşamamız lazım. Yoksa bu enerjilerle zaten bizimle oyuncak gibi oynayacaklar. Bundan bir kaçış olmayacak. Bütün dünyaya çip taktıkları zaman İşte bütün dünyayı 5G'ye boğdukları zaman. Bütün dünyaya karşı planlarını adım adım uygularken zaten kişi bireysel olarak kişi kişi ben bunu reddediyorum deme şansımız ne kadar olacak bilmiyorum. Biz bu potansiyelimizi, kendi potansiyelimizi zaten keşfetmemiz lazım. Onun dışında maddeyle yapılan herhangi bir enerji size hükmetmeyecektir. Biz beyin sinyallerimizi güçlendirdik mi? Biz kalbimizden gelen ilahi gücü güçlendirdik mi? Tanıdık mı? Bulduk mu? Keşfettik mi? Hayır. İçtiğiniz klorlu sularla veya diş macunundaki florürlerle zaten beyin sinyallerimizi bizim yok ediyor. Konsantrasyon seviyeniz eskisi gibi 3-4 saatlerde değil. Şu an bir iş yapmaya kalksanız artık en fazla konsantre olabileceğiniz 15 dakika. Bunu daha da ileri seviyeye taşıyıp elbette ki beyin sinyallerimizi komple bloke edecekler. Çünkü bu güçler insan gücünden korkarlar. İnsanda sınırsız güç var. Anlatıyorlar işte uzaya mekik gönderdik, şöyle teknoloji geldi, böyle teknoloji geldi. Koronavirüse çare bulamadın. Yani geçtiğimiz şu 3 ayda dünyanın ulaştığı teknolojiyi hepimiz gördük. Hani teknoloji hastanelerde oldu taştı, hiçbir şeye çare bulunamadı. Bırakın sosyal hizmetler doğru düzgün sağlanamadı. Çoğu insana hizmet bile doğru düzgün ulaşamadı dünya genelinde. Demek ki neymiş? Dört teker üzerinde araba üretmekle değilmiş bu işler. Hala inanabiliyor musunuz peki atmosfer dışına, yani uzaya herhangi bir araç gönderebildiğimizi? Konuşmaya devam etsek bu video saatlerce uzar. Güzel bir konuşma olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir konuyla ilgili video çekmemi isterseniz altta yorumlara belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler.